Oyunun Delisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan.
Ben Bilal.
Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta YouTube'un e, şey yapacağız arkadaşlar. Dördüncü mü? Hı hı. Üç veya dördüncü bölümünü çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Diğer çektiğim videoda şey e, nasıl desem, sesimiz oyunun oyunun kendi sesi açıkmış, açıktı. İşte ondan da bizim sesimiz çok fazla çıkmamış, belli olmadığı için. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de Smash Hit'in şeyini çekmiştik. Onda da şarkıyı açınca hiç sesimiz gelmemiş. Sonrasında ses gitmiş. Neden bilmiyorum. <laughs> Yükledikten sonra fark ettim de kalsın. Evet arkadaşlar, şurayı düzeltmiştik. Whoops, çıkamadım. Şuraya atlayabilir miyim sence? He?
Atlayabilirsin.
Sesli.
Atlayabilirsin.
Ses dedim, bağır demedim. Koşmadı ki. Atladım. Ama atlayamazdım. He?
Atlayabilirsin dedim.
Yalancı. Atlayamazsın dedim. At, tamam tamam atlayabilirim dedim. Oruç musun?
Değil. Oruçum evet.
Bağırma Bilal, bağırma. Senin sesini duyuyorlar zaten. Ne yapalım Bilal bu seride? Ne? Ne yapak? Söyle bakalım sessizce. Tamam ya. Niye sessiz söyle? Söyle ne yapalım? Ne yapalım?
Bu ara hmm, akşam yemeği.
Salaklaştığının farkında mısın? Dur, şurada demir var mı? Bize üç tane lazım ya. Burada var mı? Tamam. Bir buradan al. İki şuradan al.
Altın kılıcım varmış. Demir kılıcım varmış.
Allah. Yok. Allah'ım ya Bilal. Dur. Stick lazım. Ya şey, çubuk lazım. Hemen şöyle. Oha lan hangi ara? Akşam oldu. Ya, çukur. Selamünaleyküm çukur. Çukur çukur çukur. Alalım.
Benim adım Seda.
Ne diyorum bile? Oha sen nasıl girdin, girdin oraya? Sen nasıl girdin buraya dangalak? Namussuz. Abi. Şöyle. Ya şunu ortalasaydım ya. Mal gene be. Ortala bir dahaki. Nasıl yapabilirsin? Ortalayıp. Kapan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, üç, dur. bir, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Ya ortalayamıyorum da neyse. Şöyle ee, kazmamızı yapalım. Okey. Da hops yat.
Abi bana da yapar mısın?
Yaparız abicim. Bir kollarında yatıp gitmem diyordu gitti. Can verip ölsem de bitmez diyordu bitti. Abi takıldım şu şarkıya. Bop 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 bop. Mal gibi kazdığımın farkındayım. Şunu şöyle al. Topla topla topla. Ups ups. Ben bunu niye kapattım mal gibi. Şöyle bunları da aşağıya ama ikişerli. Tamam mı? Efendim?
Tamam.
He?
Tamam tamam.
Bağırmasana abicim ya. Niye bağırıyorsun? Bağırmanı gerektiren bir şey mi var? Ne?
Var dediler bana.
Kim dedi?
Kim dedi? Hacı Usta dedi.
O kim lan? Şımarıyorsun değil mi? Bunun da farkında. Ama ya Allah, habire kömür çıkıyor.
Eskiden şey çıksın diyordum. Kömür arıyordum, bulamıyordum bazen.
O bilgisayardaydı. Arkadaşlar bu arada bilgisayarda benim akıllı kardeşim sağ olsun bozdu. Ne yaptıysa artık bilgisayar açılmıyor. Bu kaçıncı oldu? Dördüncü, beşinci oldu. Babam da tamire götürmüyor. Ha, ne yapacağım? Gizli gizli babamın parasını alacağım. beş on lira falan. Belki de yirmişer lira. O şekilde çaktırmadan biriktireceğim. Götüreceğim. Ben kendim götüreceğim.
Değil mi Bilal? Bozdum bilgisayarı. Kim bozdu? Ben mi bozdum?
Ben bozmadım.
Kesin can. Devran mı bozdu? O kim? Devran kim?
Devran kuzen var ya.
Devran kuzen. <laughs> Bakkalın ismi mi? Hı?
Hayır, Devran, Devran.
Devran kuzen diyor. Bakkal ismidir o. Değil mi?
Devran.
O kim?
Gel.
Ha?
Gel.
<laughs> Yenge kim? Lan mal mısın oğlum, bebe gibi? Emin misin? Devran gittikten sonra sen bir saat falan daha oynadın gerizekalı. Geri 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 zeka. Geri z- Bilo.
Efendim.
Efendim. Ağlıyor musun oğlum sen?
Yok.
Aa, bir de ağlıyor.
Ya.
Ha.
Aa.
Ha. Salak mısın oğlum? Evet.
Devran diye bir amcam var. Devran diye bir yengem var.
Aferin geriz. Lan kırıl. Heh.
Kedi diye diye yengem var.
Salak olduğunu biliyorsun değil mi abicim? Beyinsiz olduğunu biliyor muydun? Ben yeni öğrendim senin beyinsiz olduğunu. Bu kadar yeter ya. Ne oha? Ne oha?
Çok çok çok.
Çok çok çok.
Kedi kedi.
Biraz sus.
Burayı nasıl yaptın? Şu üstü.
Nasıl mı yaptın? Bak aldım bunları, kırık taşları. Ver şu kırık taş. Kırık taş. Kırık taş. Biliyor musun onları? Ha, bak onlar aldım böyle böyle koydum. Evet arkadaşlar, şimdi atımız oldu. Üzerine çık. Sev beni, sev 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 sev. Böyle yapınca hep seviyorlar. Eğer yok abi. Ben bunu nasıl götüreceğim? Dur oğlum. Lan. Çıkma oraya. Akıllı kız. Asıl çocuk.
Bu kız mı erkek mi?
Ya bileyim.
Kız da güzel.
Ne? Dur. Zaten yavaş gidiyor. Bir de gelmiş artık taslıyor. Bebe bebe bebe. Bineyim mi? Bilmiyor.
Pist. Pist. Hani köpek. Ben seni nasıl şey yapacağım? Abi küreğimiz olsaydı hızlıca kazardık. Aynen git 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 git. De de de. De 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 de. Abi canı bayağı bir gitti ya. Dur bindi. Harbiden çok az kalmış. Allah'tan yani bir şey buna saldırmıyor. Böyle böyle. Böyle böyle çıkacağız. Şuraya kapatak da yağmur girmesin. Yazık hayvan. Eğer bulduğumuzda yaptığımızda şöyle bırakak güneş falan girsin. Aydınlık olsun.
Nefes alabilir.
Püf ya şunu alacağız şimdi. Bu kadar olsun mu Bilal?
Ne?
Ne video? Bugünlük yeter mi?
Yeter.
He?
Yeter.
What? Ne dedin?
Yeter yeter.
Yeter yeter. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde atıcıkımıza şey yaparız. Atçığımıza, atımıza neydi? Ahır yaparız. Nasıl bir ahır yapak? He?
Hı?
Hı hı.
Hı. Altından ahır bak.
Bilal. Kafan güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Başka bir zaman, başka bir başka bir zaman, başka bir videomuzda görüşmek üzere diyorum.
Altından da.
Ama sadece diyorum.
Arkadaşlar bu bu videoyu beğeni, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Bilal'in dediği gibi videomuza destek, yani işte kanalımıza destek olmak istiyorsanız, istemeseniz de isteseniz de lütfen like atıp yani beğenip kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.